Rüyalarımızda raylar üzerinde ilerleyen bir trenle karşılaşmak, çoğu zaman yaşam yolculuğumuzun, hedeflerimize doğru ilerleyişimizin, düzenin ya da kaçınılmaz bir değişimin bir yansımasıdır. Trenin hızı, durumu ve varış noktası rüyanın mesajını derinleştirir. Peki rüyanızda tren görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler, bu hareketli sembolün ardındaki anlamları nasıl yorumlar? Gelin bu demiryolu macerasının sır perdesini aralayalım. İslam rüya tabirlerinde tren, genellikle hayat yolculuğu, kader, topluluk, seyahat, iş hayatı veya bir dönüm noktası ile ilişkilendirilir. Hızlı giden bir tren, hayatın hızını, kararlı ilerleyişi veya bir hedefe çabuk ulaşmaya işaret edebilir. Tren kaçırmak, bir fırsatı kaçırmaya veya bir konuda geç kalmaya delalet edebilir. Trende olmak, toplulukla birlikte hareket etmeyi, bir görevi yerine getirmeyi veya bir yolculuğa çıkmayı simgeler. Tren kazası görmek, bir sıkıntıya, felakete veya işlerde aksaklığa işaret edebilir. Tasavvufta tren, genellikle salikin, yani müridin manevi yolculuğu, tarikat yolu, ilahi takdirin akışı veya nefsin mertebelerindeki ilerleyişle ilişkilendirilir. Trende olmak, müminin manevi disiplin içinde ilerlediğini ve ilahi hakikatlere doğru yol aldığını gösterir. Trenin hızı, manevi ilerleyişin hızı veya ilahi feyzin yoğunluğunu ifade edebilir. Tren kaçırmak, manevi fırsatları kaçırma veya ruhsal disiplinde gevşeklik olduğunu gösterebilir. Bu rüya, müminin manevi yolculuğuna odaklanması, ilahi takdire teslim olması ve Allah'a daha çok yönelmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde tren, genellikle yaşam yolculuğu, karmik akış, zamanın ilerleyişi, kaçınılmaz değişimler veya ruhani gelişimde bir aşamadan diğerine geçişle ilişkilendirilir. Trende olmak, kişinin yaşamın akışına teslim olduğunu, karmik dersleriyle yüzleştiğini veya belirli bir yöne doğru ilerlediğini gösterebilir. Trenin kaçması, bir fırsatın kaçırılması veya yaşamın hızına ayak uyduramama endişesini simgeleyebilir. Bu rüya, kişinin yaşamın doğal döngülerine uyum sağlama ve ruhsal gelişimine odaklanma ihtiyacını vurgular. Antik Mısır'da trenler olmasa da düzenli ulaşım ve yolculuklar önemliydi. Tren rüyası genellikle bir yolculuk, kaderin akışı, ilahi planın tecellisi veya bir dönemin sonu ve yeni bir başlangıçla ilişkilendirilebilirdi. Hızlı ilerleyen bir taşıt, ilahi lütfun veya krallığın hızlı ilerlemesinin bir işareti olabilirdi. Yoldan sapma veya kaza, ilahi gazabı veya maatın yani adalet ve düzenin bozulmasını işaret edebilirdi. Bu rüya, kişiyi yaşamın akışına güvenmeye ve ilahi plana teslim olmaya teşvik ederdi.
Batı rüya tabirlerinde tren, oldukça yaygın bir semboldür ve genellikle yaşam yolculuğu, kader, ilerleme, düzen, kolektif hareket, fırsatlar veya bir dönüm noktasıyla ilişkilendirilir. Hızlı giden bir tren, hayatın hızını, hedeflere doğru kararlı ilerleyişi veya bir fırsatın yaklaştığını simgeler. Tren kaçırmak, bir fırsatı kaçırma korkusu, pişmanlık veya bir konuda geç kalma endişesini gösterebilir. Trende olmak, kişinin yaşamın akışına dahil olduğunu veya toplumsal bir harekete katıldığını ifade edebilir. Tren kazası, kontrol kaybı, beklenmedik bir sorun veya büyük bir değişim anlamına gelebilir. Asya kültürlerinde trenler genellikle ilerleme, toplumsal uyum, kolektif hareket, kader ve yaşam yolculuğuyla ilişkilendirilir. Çin'de tren, genellikle kariyerde ilerleme, iş başarısı veya toplumsal değişim anlamına gelebilir. Japonya'da ise trenler, dakiklik ve düzenle bağlantılı olup, yaşamdaki düzeni ve hedeflere doğru kararlı ilerleyişi simgeler. Budist felsefede tren, genellikle samsara'nın, yani yeniden doğuşun döngüsünün akışı, karmik yolculuk veya aydınlanmaya giden yolda karşılaşılan ilerlemeyi ifade edebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde bu tür rüyalar, kişinin yaşam yolculuğunu, hedeflerine doğru ilerlemesini ve ruhsal gelişimine odaklanma gerektiğine dair bir mesajdır. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi içsel dünyamıza tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir. Unutmayın ki bu yorumlar farklı kültürler ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir. Rüyalarınızın size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.